Arzel Elektronik'ten herkese merhabalar. Sizlere ürünümüz olan ARZ 325 alıcı ve kumanda tanıtımı yapacağım. Öncelikle kumanda ve alıcı ünitemiz IP66 koruma özelliğindedir. 72 farklı frekans, 1000'den farklı adrese sahiptir. Alıcı ünite kapağında bağlantı şeması mevcuttur. Alıcı kapak üzerinde power kırmızı ledi ve haberleşmeyi gösteren yeşil ledimiz mevcuttur. Hazırlık ve korna çıkışlarımız standart olarak vardır. Her grup için 2 amper sigorta mevcuttur. Alıcı ve kumanda tanıtma özelliği vardır. Bunu nasıl yapacağımıza bakalım. Bunun için öncelikle kapağımızı açıyoruz. Diğer kumandamız, çalışan kumanda buydu. Eşleştirecek olduğumuz kumandanın start tuşuna basılı tutuyoruz. Ardından program tuşuna basıp tutuyoruz. Eşleşme olduğunda yeşil ledimiz yanacaktır. Böylelikle eşleşmiş oldu. Diğer kumanda devre dışı. Kumandamız 2 adet alkalin kalem pillerle çalışmaktadır. Suya ve toza karşı dayanıklıdır. Farklı ürün ihtiyaçlarınız için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. İyi günler dilerim.